Hani hasretler yaşanır ya, hiç bitmeyen, hani uzun yollar olur ya, sonu gelmeyen, hani yüce dağlarda kar olur ya, hiç erimeyen, işte ben seni öyle seviyor ve özlüyorum. Hani diyorlar ya öbür yarımsın diye, öyle değil işte. Ben baştan ayağa, ben tepeden tırnağa senim. Herkes bildiğini okur, sen yazdığımı oku, seni seviyorum. Öyle çok sevilir ki bazısı, uzakta olsa bile ömür de verilir gönülde. Ey benim gözleri ömre bedelim, sevdasına yandığım en büyük ateşim, dalgasına kapıldığım, rüzgarı nereye eserse oraya sürüklendiğim, hüznüyle kavrulduğum, bilir misin ben kimseyi senin gibi sevmedim. Sen yeter ki gözlerime bak, ben sana bir ömür bakarım. Deli sevdam, seni seviyorum, canımın içi, kalbimdesin. Yalnızsan kaderindeyim, unutmazsan kalbindeyim, seviyorsan ellerindeyim, aşıksan yüreğindeyim, ağlıyorsan gözlerindeyim, benimleysen bir ömür seninleyim. Sana olan aşkım, sevgim senin kadar gerçek, senin kadar kıymetli. Bıkmadan, usanmadan, hep aynı hislerle seviyorum seni bir tanesi.